Bizim horoz öttü. Yumurtasına bakayım bari. Vay, evet arkadaşlar. Horozumuzun bugünkü yumurtası. Vallahi ben hayatım tavukların içinde geçti. Hiç böyle horoz gibi öten, tavuk gibi yumurtlayan bir şey görmedim. Arkadaşlar ben Ziraat Yüksek Mühendisiyim. Hobilerim arasında hayvanları seviyorum. Tavuklarım var. Bir gün baktım horoz e, kümeste yatıyor. Merak ettim. Baktım yumurtluyor. Her gün yumurtlamaya başladı. Sabahından ötüyor. Bizi uyandırıyor. Geliyorum, yumurtası var. Ben şaşkınım. Böyle bir şeyi ben ömrümde ne gördüm ne duydum. Mümkünse yetkililerden bir bilgi almak istiyorum. Yumurtası harika. Açık kahverengi bir yumurta. Ee, sarısı var, beyazı var. Bildiğiniz yumurta yani. Hı. Ve çok nefis tadı var. Bir yaşında değil, yani sekiz dokuz aylık veya sekiz aylık. Ferik olarak aldıydım. Ama yumurtlayınca şaşkınım. Çevremdeki insanlar şaşkınlar, inanmıyorlar. Öttüğünü duyuyorlar. Vay işte senin horoz yine ötmeye başladı. Yani vay e, kimileri diyor yılda bir kere horozlar yumurtlarmış. Böyle bir şeyi ben görmedim de duymadım da. Yani mesleğimiz, ömrümüz bunların içinde geçti.